Yirminci mektup. Bu mektup yine yüksek mürşidine gönderilmiştir. Birkaç dileğini bildirmektedir. Yüksek kapınız hizmetçilerinin en aşağısı sunar ki Habibi Serhendi'nin validesi ile zevcesinin ve isimleri ayrıca yazılı olan kimselerin Beytül Mal'den haklarının alınabilmesi için yüksek kapınız hademelerini birkaç mektupla üzmüştüm. Bunların hakları olan eşya eğer Dehli'ye gelmiş ise kendilerine verilmesi için Mevlana Ali'ye emir buyurunuz. Bunlardan birkaçı vekil göndermiştir. Birkaçı da kendileri gelmiştir. Eğer bunların hakkı Dehli'ye getirilmemiş ise kendileri hayattadır ve iş başındadırlar. Kendilerine düşen hisselerin tasihini diliyorlar. Sözü daha uzatmamız saygısızlık olur.